Herkese günaydın. Kanalıma yüklediğim ilk video Vilnius yolculuğumun videosu olacak ve bu videoda yurt dışına çıkarken nelere dikkat etmemiz gerektiğini, hangi evrakların yanımızda bulunmamız gerektiğini, neyi yapıp neyi yapmamamız gerektiğini anlatacağım sizlere ve bu süreçte yurt dışına uçuşlarında hangi aşamalardan geçtiğimizden bahsedeceğim ve biraz da İstanbul'un yeni havalimanı tanımış olacağız. Ardından Vilnius yolculuğumuz başlayacak ve Vilnius'ta yeni kültürler tanımaya devam edeceğiz. İşte yolculuğumuzun en önemli adımlarından bir tanesini yapmaya gidiyoruz. Seyahat sigortası yaptırmaya gidiyoruz. Ekseri seyahat sigortasında ben Anadolu Sigorta'yı kullanıyorum. Yaklaşık 10 euroluk bir sigortası var. Yani 60 liraya tekabül ediyor. Kısa süreli sigorta yapmada Anadolu Sigorta'yı tercih ediyorum. Genelde İş Bankası üzerinden halledebiliyorsunuz işlemlerinizi. 60 lira ödedikten sonra seyahat sigortanız hazır. Şu anda da kendi şehrimdeki İş Bankası şubesine doğru gidiyorum ve hava acayip sıcak. Hissedilen 35 derece. Terliye terliye gideceğiz bakalım. Herkese tekrardan selam. Şimdi yine havalimanına geldim ve check-in'imi yaptırdım. Ardından biraz ortalığı dolaşmak istedim ve sağa sola baktığımda gerçekten ülkeye yakışır bir havalimanı olduğunu fark ettim. Yani diğer teknik özellikleri bilmiyorum, o konuda yorum yapmıyorum ama hem binanın yapısı hem insanların güler yüzlülüğü hem çalışanların mutluluğuna baktığımda gerçekten ülkeye yakışır bir havalimanı olmuş. Çok renkli, çok hoş, kalabalık ve heybetli bir havalimanı. Onun haricinde birazdan pasaport kontrolüne geçeceğim ama pasaport kontrolüne geçmeden önce yurt dışına çıkışlarda hatırlatmam gereken birkaç şey var. Şimdi onlara geçeceğim. Sonunda oturabilecek bir yer buldum ve şu anda da İstanbul Havalimanı ve yurt dışı uçuşlarında neler yapmamız gerektiğinden bahsetmek istiyorum biraz. Öncelikle İstanbul Havalimanı'na girişi konuşalım. Ben yaklaşık 12.30 gibi Yeni Bosna'dan Havaist'e bindim. Ve Havaist'in aslında başlangıç durağı Yeni Bosna değildi. Yani Bakırköy'den gelen bir Havaist'e bindim. Ancak boş yer bulabildim. Beyaz masaya da daha önce sorduğumda biz kaç bilet satıldığını göremiyoruz ama mutlaka kalabalık durumlarda yedek otobüsleri devreye sokarız dediler. Bu da aklınızın köşesinde olsun. Yani Havaist'in durağı varsa ancak kalkış durağı orası değilse, yani başka bir yerden kalkıp sizin bulunduğunuz konuma eğer uğrayacaksa ve otobüs doluysa mutlaka yedek otobüs sokmaya çalışıyorlarmış. Böyle bir geri bildirim yaptılar bana. Onun haricinde Havaist'te yeni bir durum var. Önceden Havaş'tan alıştığımız gibi nakit muhabbeti dönmüyormuş Havaist'te. Ben de bunu dün öğrendim aslında. Şöyle işliyor sistem. 3 tane ödeme şekliniz var. Birincisi İstanbul kartı kullanarak ödeme.
İkincisi kredi kartınızı kullanarak ödeme. Üçüncüsü ki benim en sevdiğim yöntem, telefonunuza mobil uygulama, Havaist'in mobil uygulamasını yüklüyorsunuz ve aslında parayı o mobil uygulamaya yüklüyorsunuz. Yani kredi kartı bilgilerinizi yazıyorsunuz. Örneğin 50 lira yüklemek istediniz ve o mobil uygulamaya yükleniyor 50 lira. Orada kredi kullan kısmına tıkladığınızda da size bir barkod veriyor. O barkodu da şoföre okutuyorsunuz. Şoföre okuttuktan sonra da biletiniz hazır. Yani nakit para dönmeden, kağıt bilet dönmeden aslında işi çözmüş olmuşlar. Ardından yol boyunca benim gördüğüm eksiklik, yol çok kurak, çorak bir arazi gibiydi. Yol yeni, havalimanı da yeni. Umarım ilerleyen süreçlerde o yolu ağaçlandırmaya çalışabiliriz ülkece. Ama havalimanına geldiğim andan itibaren önce bir durdum, sağa sola bir baktım ve dedim ki vay be. Çünkü gerçekten Türkiye'ye yakışır bir havalimanı olmuş, dev gibi bir havalimanı olmuş. Belli problemler elbette yaşanıyordur. Onlar hakkında herhangi bir yorum yapamayacağım çünkü bu konuda bilgim yok ama bir vatandaş olarak ve havalimanını kullanan bir vatandaş olarak gerçekten Türkiye'nin açık ara en güzel havalimanı ve yurt dışındaki çoğu havalimanından da güzel olduğunu söyleyebilirim. Tek sıkıntısı benim açımdan çok geniş. <laughs> Bu da şu demek oluyor, yürümeniz gereken mesafe çok fazla. Yani normal vatandaş olduğumuzu varsayıyoruz. Benim gibi öğrenci bir insan olduğumuzu varsayıyoruz. Yürüyeceğiniz mesafe çok fazla. Ama bunun yanında tatlı güzellikler de var. Çalışanların hepsi güler yüzlü, hepsi neşeli insanlar, hepsi muhabbete açık insanlar. Yani bu çekimi yaparken aslında çalışanla bir muhabbet etme şansım oldu. Çok da neşeli insanlar. Yolcular da çok neşeli şu ana kadar tanıştıklarımla. Havalimanı benden 10 üzerinden 9.5-9.7 oy aldı. 0.3 oyu da bilmememden kırdım. Keşke bilseydim de ne zaman, nereye, ne yapacağımı, nerede eğlenebileceğimi daha önceden kestirebilseydim. 3 saat önce geldim ben havalimanına. Normalde yurt dışı uçuşlarında 2,5 saat önce gelmeniz gerekiyor. Ama 3 saat önce geldim. Pişman mıyım? Hayır, tabii ki değil. Çünkü keşfedebileceğim çok fazla yer var, çok fazla dükkan var, çok fazla market var. Bunlara bir göz atacağım. Yani şuradan başlasam yolun sonuna kadar. Hatta şöyle göstereyim. Bayağı bir gidiyor bu havalimanı. Bir sürü yer var bakabileceğim, göz atabileceğim. Onun harici bir de bu işin pasaport kontrolünden kısmısı var. Kısmından sonraki var. International area var. Durum bu. Şimdi genel konumuza geldiğimiz zaman yurt dışı uçuşlarından önce ne yapmamız lazım? Öncelikle bir yurt dışı uçuşu yapmak için bir pasaportumuza ihtiyacımız olması lazım. Şimdi bazı devletler bizi kimlikle kabul ediyor. Bulgaristan, özür dilerim. Gürcistan gibi, Ukrayna gibi devletler bizi pasaportsuz olarak sadece kimlikle girebildiğimiz ülkeler. Ancak bu konuda şu olayı hiç deneyimlemedim. Bu anlamda yorum yapmıyorum.
Uçak havalimanındayken pasaport kontrolünden geçmeniz için, Ukrayna'ya gitmek için pasaport kontrolünden geçmeniz gerekiyor mu gerekmiyor mu onu bilmiyorum. Hani mutlaka geçmeniz gerekiyordur da pasaport gerekiyor mu onu bilmiyorum. Bunun hakkında yorum yapmak istemiyorum ama bu da benim aklımda bir soru işareti. Eğer cevaplayabilecek olan birisi varsa çok da mutlu olurum açıkçası. Onun haricinde birinci önemli noktamız pasaportumuz. Pasaportların türlerini daha sonra başka bir videoda açıklarım mutlaka. İkinci önemli hususumuz da harç pulu. Harç pulu sadece Türkiye'de olan bir şey bu arada. Ya benim bildiğim kadarıyla sadece Türkiye'de olan bir şey. Nedir harç pulu? Yurt dışına çıkarken devlete belli bir miktar ücret ödüyorsunuz. Devlete belli bir miktar vergi ödüyorsunuz. Bu vergi şimdiye kadar 15 liraydı. Son dönemlerde çıkan haberlerle 50 lira olabileceği gündemde. Harç pulunu iki şekilde ödeyebiliyorsunuz. Harç verginizi iki şekilde ödeyebiliyorsunuz. Birincisi havalimanında harç pulu satılan noktalarda ödeyebilirsiniz. İkincisi de Türkiye'de herhangi bir bankadan ödeyebilirsiniz harç pulu muhabbetini. Ve Türkiye'den herhangi bir bankadan ödediğinizde size bir makbuz verir. Makbuz burada ama üzerime kimlik bilgilerim yazıyormuş, göstermek istemiyorum. Türkiye'de size makbuz verirler ve eğer ki benim gibi bir proje kapsamında gidiyorsanız, yani bu yolda harcadığınız miktarlar size geri ödenecekse, herhangi bir şekilde cebinizden boş yere gitmeyecekse, geri yatırılacaksa size o paralar, harç pulunu makbuzlamanız sizin yararınıza olabilir. Çünkü orada tekrardan o parayı geri alabilirsiniz. Onun haricinde unutmamanız gereken başka bir nokta, bu Türkiye açısından değil dışarı açısından bahsediyorum. Eğer ki yine bir proje kapsamına gidiyorsanız veyahut vizeli bir şekilde seyahat ediyorsanız mutlaka davetiye mektubunuz yanınızda bulunsun. Sınırlarda sorun çıkarabiliyorlar. Moldova sınırında bana çıkarmışlar ve direkt davetiye mektubumu istediler. Allah'tan yanımdaydı ve davetiye mektubumu gösterdim. Böyle durumlar var. Yurtdışı uçuşlarında şunu tekrardan hatırlatmak istiyorum. 2,5 saat önce havalimanında 2,5 saat önce havalimanında bulunmanız öneriliyor. Ancak siz 2 saat önce de havalimanında olabilirsiniz. Ama benim tavsiyem, eğer İstanbul Havalimanı'ndan uçacaksanız elinizden geldiğince erken burada olun, burayı tadın, burayı dolaşın. Çünkü yeni bir havalimanı ve çoğu kişi de henüz tecrübe etmemiştir bu havalimanını. Pasaport kontrolünden sonraki kısımda duty free var. Duty free dediğimiz noktada uluslararası bir bölgede vergisiz olarak alışveriş yapabileceğiniz bir yer. Pasaport kontrolünden geçtikten sonra, şu an arkadaşımı bekliyorum. Pasaport kontrolüne geçtikten sonra orayı da mutlaka göstereceğim. Fiyatlar ne alemde? Çünkü kendim de alışveriş yapmam lazım. Fiyatlar ne alemde? Türk lirasıyla orada alışveriş yapabiliyor muyuz? Veya alışveriş sınırımız ne noktada gibi şeyleri de göstereceğim. Ve pasaport kontrolünden sonraki aşamada da orada ne oluyor kısmını göstereceğim. Hani buradaki şu anda bulunduğumuz ortak noktayı zaten herkes mutlaka tecrübe etmiştir veya tecrübe etmek üzeredir. Ama diğer tarafı fazla insanlar tecrübe edemiyor. Orada da bir insanlara tecrübe katmak istiyorum bir yandan. Bu kadar. Sadece şunu ekleyebilirim. Havalimanı gerçekten çok güzel olmuş.
Durum bu. Evet, şimdi pasaport kontrolüne geçtim artık. Türkiye Cumhuriyetleri sınırları içerisinde değilim. Artık uluslararası bölgedeyim. Ve şeyde sorma şansım oldu polise. Kimlikle geçilen ülkelere seyahat etmekte olan yolcular pasaport göstermek zorunda mı? Cevabı hayırmış. Sadece kimliklere geçebiliyorlarmış. Bunu da informal olarak öğrenmiş oldum. Şu anda burası gerçekten çok farklı. Bir sürü alışveriş yeri var. Duty Free'yi gördüm ileride. Şimdi önce şu listeden bakalım uçağımız hangi kapıdan kalkacak, kapısı belli mi? Veya ne yapmamız lazım, açık mı? Onlara bir göz atalım. Evet, şu anda Duty Free'deyiz ve buradaki fiyatlara bir göz atacağız. Genel anlamda fiyatların hepsini euro olarak yazmışlar. Çünkü Türk kurundaki hareketlenmeden kaynaklı değer kaybı yaşanmaması için sabitlemişler fiyatları. Mesela örneğin eğer ki sigara kullanıyorsanız ve 3 karton Camel götürmek istiyorsanız yanınızda Camel'ın fiyatı 66 euroymuş. Sarı Camel'ın fiyatı. Onun gibi bir sürü sigara markasını, bir sürü alkol markasını burada şubelerini bulabilirsiniz. Aynı şekilde atıştırmalıklar da bulabilirsiniz. Mesela karnınız çok acıktı ve bir KitKat çikolata yemek istediniz. KitKat mini çikolatanın fiyatı 66 liraymış. KitKat mini'nin fiyatı 66 liraymış. Orijinal. Veya çok canınız sıkıldı veya kendinize bir yol arkadaş almak istediniz. Bu tatlı maymuncuğun fiyatı 27 euroymuş. Veya oyuncak almak istediğiniz, helikopter almak istediğiniz, helikoptere girmek istediğiniz, bunların da fiyatları aynı şekilde. Genelde euro bazı üzerinden ve gayet de ideal alınabilecek fiyatlarda. Değerinin ne fazlasına ne aşağısına. Şimdi insanlar neden Duty Free'den alışveriş yapıyor ondan da biraz bahsedeyim. Duty Free genel anlamda verginin olmadığı bir yer. Çünkü siz şu anda herhangi bir devletin sınırında değilsiniz. Eğer pasaport kontrolü geçtiyseniz uluslararası alandasınız ve Duty Free'den aldığınız hiçbir şeye vergi ödemiyorsunuz. Zaten genelde ederi fiyatına satılıyor, normal fiyatına satılıyor. Bu anlamda Duty Free'den alışveriş yapmak mantıklı ama belli durumlarda eğer cebinizde az euro varsa veya yurt dışına çıkmadan önce az Türk liranız varsa bu durum sizin için dezavantajlı olabiliyor. Onun haricinde havalimanında şöyle bir eklenti de var. Belli başlı çalışan insanlar var. Üzerlerinde bana soru sor, ask me yazıyor. Ve bu insanlar sizi yönlendirmek için görevliler. Kısa süreli buradalarmış, öyle söylediler. Ancak eğer havalimanında bir yeri bulamadıysanız veya kaybolma riskiniz varsa veya bir yeri acil bulmanız gerekiyorsa o insanlara sorup yardım isteyebilirsiniz. İnsanlar iki dilde şey yapabiliyorlarmış. İki dilde yardımcı olabiliyorlarmış ve ekstra dil bilenler de var, Rusça gibi.
Ama genel anlamda baktığımızda aslında gezip görülebilecek çok fazla yer var, tadılabilecek çok fazla lezzet var ama dediğim gibi Euro hesabıyla olduğu için, Euro bazında hesaplandığı için Türk insanı için biraz da pahalı kaçıyor. Çünkü 1 Euro yaklaşık 6,5-6 TL civarı şu anda. Onun haricinde normal havalimanlarında olan ve sizin de eğer yurt dışına ilk defa çıkıyorsanız dikkat etmeniz gereken bir ekran var. Bu ekran kapıdan çıkıyorsunuz, gecikmeniz var mı, rötarınız var mı gibi. Bunlara bakıyorsunuz. Mesela 4.30 TK 1407 Vilnius uçağı D2 kapıya gitmem yönünde bir bilgilendirme yapılmış bize. Şimdi de arkadaşıma haber verip arkadaşımı bilgilendirip kapıya doğru gideceğiz. Bakalım kapıda neler olacak. Burada ufak bir bilgilendirme yapmam gerekiyor. Gönül isterdi ki havalimanında daha fazla video çekeyim ve daha fazla havalimanı tanıtacak videolar çekeyim. Ancak takdir edersiniz ki etrafımda çok fazla insan var ve bu insanlar herhangi bir YouTube videosunun içinde bulunmak istemeyebilirler. Böyle bir hassasiyetleri de burada geçen her insana soramayacağıma göre ben en temiz yolu havalimanında sadece kendimi çekip daha az video eklemekte buldum. Onun haricinde Litvanya'ya vardım zaten havalimanı daha ayrıntılı anlatmaya çalışırım. Evet, şu anda kapıma geldim ama kapımı göstermek istemiyorum. Şu eklentiyi göstermek istiyorum size. Genelde yürürken ayağınızın altına böyle mavi araç rotası yazan şeyler görebilirsiniz. Bunlar buggy'ymiş ve bu buggy'ler yürümekte zorlanan veya valizleri çok ağır olan yolculara 5 euro karşılığında taşıma hizmeti sunuyorlarmış. Yani yürürken buralardan yürümemeniz daha iyi olur çünkü korna çalıyorlar ve insanları korkutuyorlar. Burada güzel bir eklenti daha var. Sayın yolcularımız uçak seyahatinde haklarınızı biliyor musunuz diye. Bunları havalimanının belli noktalarında bulabiliyorsunuz ve haklarınızı öğrenebiliyorsunuz. Direkt kimin hazırladığı? Ulaştırma Haberleşme ve Denizcilik Bakanlığı'nın hazırladığı bir tanıtım figürü bu. Bunları da okumanız sizin için sağlıklı olur. Genel itibariyle baktığımızda İstanbul Havalimanı'nı böyle tanıtabilirim size. Gayet hoş, hoşa giden, her şeyi kolayca bulabildiğimiz, yani şu zamana kadar olan süreci konuşuyorum. Her şeyi kolayca bulabildiğimiz bir havalimanı oldu. Ve bundan sonraki süreçte de Vilnius'ta olacağız. Bakalım Litvanya hakkında ne düşünüyoruz? Litvanya'da gittiğimiz şehir hakkında ne düşünüyoruz? Onları araştıracağız. Projenin konularını değerlendireceğiz. Projede farklı ülkelerden, farklı kültürler deneyeceğiz ve bu insanların Türkiye hakkındaki görüşlerini biraz da merak ediyorum aslında. Türkiye'de nasıl bekliyorlardı insanları, nasıl düşünüyorlar Türkiye hakkında gibi gibi. O zaman yavaşça ben uçağıma geçeyim artık.
In the overhead bins. Thank you for your cooperation.
Olduğunu umuyor ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Star Alliance üyesi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ederiz.
Herkese tekrardan selam. Şu anda Litvanya'nın havalimanındayım ve ilk izlenimimi aktaracağım sizlere. Çok çok sakin bir şehir ve çok uygun bir şehir. Euro kullanmalarına rağmen. Şimdi Türk ekibiyle de Türk arkadaşlarla da konuştuğumuzda taksi fiyatlarının, ayakkabı fiyatlarının, ya onların gördüğü fiyatların çok çok uygun olduğunu anlattılar. Daha şehrin içerisine giremedim. Birazdan servisle bizi buradan alacaklar ve kalacağımız otele doğru gideceğiz. Şöyle arkama da alayım şehre. Bir de şehrin şöyle bir sıkıntısı varmış. Nevzat arkadaş bir gün önceden gelmiş bize. Ve şehrin sıkıntısı saat 12'ye kadar güneş görmesi. You can go. It's not problem. Şehrin sıkıntısının 12'ye kadar güneş olmasını söyledi. Yani güneş 12 gibi batıyormuş. Gece 12, bizdeki gece 12'de. Bakalım. Bu da ilk izlenim videom olsun. İlk izlenimin parçası olsun. İlerleyen süreçte ne olacak, ne bitecek beraber göreceğiz. Herkese tekrardan günaydın. Soğuk bir Litvanya gününden selamlıyorum sizleri. Şu anda kaldığım otele ulaştık. Kaldığım otel çok tatlı, çok şirin, tam bir butik otel gibi bir yer. Dağın başında olması haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Yakınlarda bakkalımız yok. Bildiğin dağın başındayız. Hani arkamdan gördüğünüz kadarıyla bildiğin ormanın içindeyiz. Ve sadece projeye odaklanacağız gibi geliyor. Onun haricinde dün gördüğüm ilginç bir durum. Trafik kurallarına acayip uyuyorlar. Ve yani şuradan çıkarıyorum bunu da. Biz yaylaya giderken örnek vereyim. Bir yerde hız sınırı 80 seviye yol boşsa 100'e kadar çıkardı orada. Ama adam hız sınırının 60 olduğu yerde 60'ı bir derece daha geçmedi. Bu anlamda örnek alınabilecek bir davranış belki de. Diğer husus yağmur <laughs> yağınca elektrik ve suyun gitmesi. Hani 2019'da olduğumuzu bir daha hatırlattı bana. Ama tabii bunun içerisinde coğrafi koşullar da etkin olabilir. Çünkü dün çok ciddi yağmur yağdı. Dün gece sabah akşam 10 gibi hava karardı. Ardından yağmur başladı. Sular, elektrik ve internet kesildi. Onun harici herhangi bir sıkıntımız yok. Bugün ilk toplantımızı yapacağız projenin. Bakalım ilk toplantıda nasıl tanışacağız.
Balance. I'm last one or somebody else?
No, you're.
Bugün projede bir gün daha atlatmış olduk. Bugünkü konumuz Mission Impossible'dı. Ne yapılıyor burada? 20 tane görev var ve bu 20 tane görevi takım çalışmasıyla beraber çözmeye çalışıyorsunuz. Beni görmeden önce gördüğünüz videoda bir görev vardı ve bu görev ulusal bir şarkıyı ezberlemekti. Biz Litvanyacayı seçtik ve Litvanyaca çalışıyor arkadaşlar şu an. Hep beraber o şarkıyı söyleyeceğiz. Ardından diğer görevlerimiz vardı. Benim de aldığım görev projenin adı olan iKnow'un İngilizcesini, İngilizce pardon. iKnow'un diğer dillerini, diğer dillerde söylenişini öğrenmekti. Mesela Ermenicesi Yes Gitenmiş veya Estonya'sı Mataenmiş, Ukraynacası Ya Zanu gibi bir şey. Ve köpek bile tepki verdi Ukraynaca'yı ne kadar kötü konuşuma dair. Şu anda son hazırlıklar yapılıyor. Yaklaşık bir saat sonra da tüm görevlerimiz hazır olacak ve insanların yaptığı faaliyetleri göreceğiz. Ardından arada ve ara verdiğimiz yemek arasına girdiğimizde insanlarla Türkiye hakkındaki fikirlerini danışmaya çalışacağım. Şimdi devam edelim bakalım çalışmaya.
Tamam.
Şu an yanımda Türk ekibinden İrem var. İrem, kendini tanıtır mısın bize?
<laughs> İrem. 20 yaşındayım ve bu benim ilk projem.
Hı hı.
Bu yüzden heyecanlıyım.
Üniversite öğrencisi misin İrem?
Evet.
Üniversite öğrencisi. Nerede okuyorsun?
Tıp fakültesinde.
Tıp fakültesinde. Peki. Bu projeye gelmeden önce İngilizce seviyen ne durumdaydı? Proje İngilizcesini geliştirmek için mi geldin?
Evet, İngilizce seviyem yani resmi olarak B2 vardı. Ama hani kullanmadığımız için illaki köreliyor, kelimeler unutuluyor falan.
Hı hı.
Yani Türkiye'de nerede kullanayım?
Hı hı.
Nasıl kullanayım? Ve bunu projeleri bu yıl öğrendim. Öğreten arkadaşıma <laughs> selamlar falan.
Tamamdır. Peki buraya geldiğin için pişman mısın?
Hayır.
Burada eğleniyor musun?
Evet, keşke şehir merkezine daha yakın olsaydı tabii. <laughs> Bu bir ayrıntı, bu projeye özel ayrıntı.
Peki bu projeye katılmak isteyenlere ne önerirsin?
Hiç durmasınlar, <laughs> başvursunlar.
Hiç durmasına başvursunlar. Peki.
Denemekten zarar gelmiyor.
Projelerde genel anlamda ne yapıyorsunuz etkinliklerde? Projenin içerisindeki etkinliklerde?
Aslında oyun üstüne şu an.
Hı hı.
Oyun oynayarak hem konuşmuş oluyoruz, hem birbirimizi tanımış, işte farklı ülkeler var sonuçta.
Hı hı.
Bir şeyler öğreniyoruz birbirimizden falan böyle.
Hı hı.
Farklılıkları, benzerlikleri falan. Aa, bizde de böyle, sizde nasıl falan gibi <laughs> cümleler.
Aha.
Bu şekilde geçiyor şu an.
Peki şu anda başka kültürlerden bir şey öğrendiğini söyleyebilir misin? Mesela ne öğrendin?
Evet, mesela Ermenistan'la çok aslında yakın kültür olarak.
Aha.
Çok benzer yemekler falan. <laughs> Lavaş yedik yani, daha ne olsun.
Peki herhangi bir kelime öğrendin mi? Ermenice veya Estonyaca, Litvanca, Rusça.
Öğrendim ama şu an nasıl olduğunun hakkında hiçbir fikrim yok. Unutuyorum çünkü zor geliyor.
Aha.
<laughs> Birkaç defa daha duymam gerekiyor.
Peki.
Peki bundan sonra projelere katılmaya devam etmeyi düşünüyor musun?
Evet, istiyorum. Olur mu bilmem ama.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Introduce yourself.
Hello, my name is Christina and I'm from Ukraine.
Ukraine. Okay, what do you think about Turkey?
I was in Turkey maybe 6 years ago. And it was, of course, for me like tourism. But in Ukraine, a lot of people know Turkey only like a place for vacation or for something like that. But I have been learned in the university international relations, so I actually know about Turkey more. But in Ukraine, I think people really know not at all about your traditionals, about your culture. And I don't know, I think that such project could help us to get to know new, I don't know, special things about your country, and you will get to know something about us. <laughs>
Okay. Did you see any news on internet or in papers about Turkey? Okay, calm down, cat. Calm down. Calm down, bro. Calm down. Just be.
I think not at all, because we have in Ukraine some problems, like our problems. So our news for, I think, 90% is about Ukraine. And I think not at all about Turkey, really.
Okay, thank you for the interview.
Thank you.
Introduce yourself, please.
Okay, hi everyone, I'm Lucine. I'm from Armenia, the most cultural city of Armenia, from Gyumri. I'm a youth worker. I nearly involved in this field like 5 years, and also I'm the local guide. I work in the Tourism Research and Development Center. It's a good chance to be in Lithuania in this youth exchange, and especially with these good partners. So we become very good friends, and I'm very happy for that.
Okay, what do you think about Turkey?
Okay. It's something like the question that we need to think, but the first impressions is like the culture, the similarities that we have, the common words that we have, because I can say something in the dialect of Gyumri and my friends will understand it, and we can find some similarities, and it's really very crazy. And I love this part. I learn some Turkish words, I share my knowledge with my friends, and also we try to make comparisons. They will learn Armenian and English words, so I learn Turkish words, and I have very good impressions.
Okay, thank you. What you saw on your internet, on your news about Turkey?
Yeah. So for sure.
You can feel free to share your opinion.
I have a big passion to watch, especially Turkish TV serials. And I have much information about that. And besides of this, I have very, very much passion to go to the historical part of Turkey, Ani, Van, Kars, Mush, and such kind of things, because I adore these places and I can find little Armenia inside of it. Just it was like the Western Armenia, and especially I adore Izmir because it's really very beautiful city, and I want to be in İstanbul one day because in the TV serials and on the web we can see that it's really very beautiful, and one day I will be back, I'm sure.
Okay, thank you so much.
<laughs> Thank you too.
Introduce yourself.
I'm Goda. I'm Lithuanian participant in Youth Exchanges, I know, and I'm here to do interview.
Okay. What do you think about Turkey?
My thinking changed a bit because first I thought, I know, it's like a place where there's a lot of people who are a bit maybe aggressive because of the stereotype about terrorists and stuff, but I really didn't care about it maybe because I know that not all of the Turkish people or Arabic people are tourists, so I was just so-so. But now I think that of course there's a lot of that you shouldn't judge about the nation by few people. So I know Tuğrul, <laughs> I know Razak and others, so they're pretty cool guys.
Thank you. And what you saw in internet or in news about Turkey?
Oh, okay. So I don't know. Social media is like a different very thing because social media works like that. So you have to get interest from the people. So the captions about Turkish people are often like, oh, plane crash or terrorist and bomb, like in airport or something like that. I think, but I don't. I wouldn't say that there is a lot of News about Turkey and stuff. But if there are, they're all like most of them are like negative or a bit aggressive maybe.
Mm-hmm. Okay, thank you for your help.